Gençler, herkese merhabalar. Bugün sizinle coğrafya sorularını cevaplayacağız. Öncelikle coğrafya sorularını açalım. Bu coğrafya dersinin soruları birinci dönem birinci yazılı soruları. İlk sorumuz aşağıdaki kavramları kısaca anlamlarının yanına yazınız. Litosfer dediğimiz taş küre, hidrosfer dediğimiz su küre, atmosfer dediğimiz hava küre, biyosfer canlı küre, klimatoloji iklim bilgisi, jeomorfoloji yer şekilleri bilgisi, jeopolitik yer siyaseti, demografi nüfus bilimi, limnoloji göl bilimi, zooloji hayvan bilimi olarak karşımıza çıkacak. Aşağıdaki enlemleri bulunduğu matematik iklim kuşaklarını örnekteki gibi yazınız. Sorumuzda kırk beş kuzeye göstermiş orta kuşak. Buradaki mantığımız da şuydu: sıfır yirmi üç derece yirmi yedi dakika arasındaki enlem derecesine sahip yerimiz tropikal kuşak. yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç arasında kalan orta kuşak ya da ılıman kuşak. altmış altı otuz üç ile doksan enlemleri arasında kalan kuşağımız ise soğuk kuşak olarak biliyoruz. Hemen şimdi yapalım bunları. on beşinci kuzey tropikal kuşak ya da sıcak kuşak, yirmi dördüncü güney orta kuşak, altmış beşinci güney orta kuşak, yetmiş beşinci kuzey soğuk kuşak, on derece güney tropikal kuşak, otuz beş derece kuzey orta kuşak, altmış yedi derece güney soğuk kuşak, sıfır derece tabii ki ekvator olduğu için tropikal kuşak olarak adlandırılmalıydı diyeceğiz. İkinci sorumuzda böylelikle çözmüş olduk. Üçüncü sorumuza devam edelim. Üçüncü sorumuzda olayların sebeplerini yazmanızı bekliyoruz. E, sınavda mevsim sürelerinin değişmesini örneklendirdik. Buna hemen yörüngenin şekli dedik. Meltem rüzgarlarının oluşması günlük hareket, sürekli rüzgarların sapmaya uğraması günlük hareket, yer çekiminin her yerde aynı olmaması dünyanın geoid şeklinin en önemli özelliğiydi. Termik basınç merkezleri, termik basınç sıcaklığa bağlı ortaya çıkan basınçtı. Sıcaklık da dünyanın şekline bağlı olarak değiştiği için termik basınç merkezleri dünyanın sıcaklığına bağlı olarak meydana geliyor. Muson rüzgarları yıllık hareketin bir sonucu, karaların ve denizlerin farklı ısınma özelliği sonucunda oluşuyor. Günberi günete durumumuz yörüngenin şekliyle alakalı. Dinamik basınç merkezleri dinamik hareketli demiştik. Hareketli deyince de aklınıza dünyanın günlük hareketi gelmeli. Gece ve gündüzün birbirini takip etmesi, gündüzün ardından gece, gecenin ardından gündüz gelmesi günlük hareketin bir sonucu.
Ekvatordan kutba gidildikçe sıcaklığın değişmesi, yine ekvatorda sıcaklık yüksek iken kutuplarda sıcaklık düşüktü. Güneş ışınlarının geliş açısı dünyanın şekline bağlı olarak değişkenlik gösteriyordu. Burada cevabımız dünyanın şekli. Gölge boylarının yıl içinde değişmesi, yıl içinde değişiyorsa yıllık hareket, gün içinde değişiyorsa günlük hareket dedik. Arada da mevsimlerin oluşmasını da söyleyelim. Mevsimlerin oluşması da eksen eğikliği, yani yıllık hareketin bir sonucudur diyeceğiz. Bu özelliği yaptıktan sonra geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda aşağıdaki kutucuklarda özellikleri anlatılan bilim adamlarını eşleştiriniz diye bir sorumuz var. Özellikle kitaplarının altını koyu renkle çizdim ki aklınızda kolay kalsın. Seyahatname adlı eseri söylediğimizde on yedinci yüzyılda bizim için kim vardı? Tabii ki Evliya Çelebi vardı. Eğer Orta Çağ'da sormuş olsaydık biz bunu kimi söylerdik? İbni Batuta'yı söylemiş olurduk. Coğrafya biliminin ilkelerini ortaya koymuş fiziki coğrafyanın kurucusu ise Alexander von Humboldt demiştik. Fiziki coğrafyanın kurucusu Humboldt iken beşeri coğrafyanın kurucusu Karl Ritter idi. Geldim Geographica adlı bir eseriyle tanınıyor. Amasyalı olan kişimiz tabii ki Amasyalı Strabon'du. Şimdi şu soru evet biraz zor. Bunu ben derste de Biruni'yi çok fazla önem göstermedim ama şunu yaparak rahatlıkla buna kalanı eşleştirebilirsiniz. Kitab-ı Bahriye adlı eser ve denizcilik kitabıyla ünlü olan kişimiz Piri Reis. Zaten Reis'ten de aklınıza mutlaka bir denizci kitabı olduğu gelecektir. Piri Reis'i de buraya kattığımızda, yazdığımızda Kanun el Maksudi kimin olacak? Biruni'nin eseri olacaktır. Aşağıda verilen ifadelerden hangilerinin doğanın insan üzerindeki etkisine, hangilerinin insanın doğa üzerindeki etkisine örnek olduğunu tablodaki gibi tikleyerek gösterin demişiz. Sulak alanların kurutulmasıyla kuş çeşitliliğinin azalması, sulak alanları kurutan kim? Tabii ki insan. Bu sebeple insanın etkisi diyebiliriz. İkinci özelliğimize baktığımızda Sibirya'daki insanların kalın kıyafet tercih etmeleri, doğa etkisiyle biz ne yapıyoruz? Kalın kıyafetleri tercih ediyoruz. Havanın soğuk olduğu dönemlerde kışlık kıyafetlerimizi, havanın sıcak olduğu dönemlerimizde ise daha açık renkli ve kısa kıyafetlerimizi giyebiliyoruz. Uludağ'da kış turizminin yapılabilmesi, bir bölgede kış turizmi yapılabilmesi için hem yer şekillerine ihtiyacımız var, bir dağ kütlesinin olması gerekir, hem de kar yağması gerekiyor. Yani doğanın etkisinden bahsedebiliriz. Küresel ısınmayla deniz seviyesinin yükselmesi, E, küresel ısınma insan faaliyetleri sonucunda meydana geldiği için yine insanın etkisi diyebiliyoruz. Yanlış arazi kullanımı sonucunda göçlerin yaşanması, yanlış araziyi de biz kullandığımız için yine insan etkisinden bahsedebiliriz. Burada yani iki tane sadece Sibirya ile Uludağ kısmımız doğanın etkisi, diğerleri insan etkisi diyeceğiz. Diğer sorumuza şöyle bir bakalım. Bu sorumuzda bir dünya gösterdik. Şöyle birazcık daha kaydır, kaydırayım. Şekil üzerinde harf ve numaralarla gösterilen noktalarla bağlı olarak tabloyu doldurmanızı bekliyor. Tablo kısmına geldiğimizde güneş ışınlarının en büyük açıyla geldiği nokta. Şimdi güneş ışınları en büyük açıyla nereye dik açıyla geliyordu? Ekvatora, yani C noktasında diyebilirsiniz. Yer çekiminin en az olduğu nokta. Yer çekimi en az neredeydi? Ya ekvatordaydı. Şey, yer çekimi en az neredeydi? Tabii ki ekvator kısmında yer çekimimiz az, kutuplar kısmında yer çekimimiz fazlaydı. E, en az olduğu nokta diyorsa rahatlıkla neyi söyleyebilirsiniz? Yine C noktası diyebilirsiniz. Birden fazla aynı noktayı yaptım ki net bildiğiniz soruyu yapabilirsiniz. Bir aşağı doğru kaydırdım. Yengeç dönencesi üzerinde yer alan nokta. Yengeç dönencesi neydi? yirmi üç yirmi yedi ama kuzey yarımkürede olan yirmi üç yirmi yedi'di. Yani B noktasına biz ne deriz? Yengeç dönencesi üzerindedir diyebiliriz. Bir alta indim. Oğlak dönencesinin üzerinde yer aldığı nokta. Oğlak dönencesi de yirmi üç derece yirmi yedi dakikaydı ama güney yarımküredeydi. Bu sebeple Denizli'yi yani D özelliğini yazdık buraya. Devam ediyorum. Yer çekiminin en fazla olduğu nokta. Yer çekimi dünya üzerinde en fazla neredeydi? Kutuplardaydı. Bu noktalara yukarıya T, aşağıya da Z dedim. Burada ifade edemedik, göstermedim ama üzerinde çizmiştim. T ve Z noktaları yani kutup noktaları yer çekiminin en fazla olduğu noktadır diyeceğiz. Yıl boyunca gece gündüz eşitliğinin yaşandığı nokta ekvator üzerindeki alandır. Ekvatorda yıl boyu gece gündüz eşitliği yaşanır. Bunu da C noktasında görebiliyoruz. Ekvator C noktası üzerinde. Güney Kutup Dairesi üzerinde yer alan nokta. Kutup dairesi diyorsa altmış altı otuz üçler bizim için kutup dairesidir. Güneyi sorduğu için aşağı tarafı tercih edeceğim. Edirne'yi E özelliğini hemen buraya işaretledim. Kuzey Kutup Dairesi de altmış altı otuz üç kuzeyde yer alacağı için A noktasını söyleyebiliriz.
Kuzey kutup noktası, bakın tam nokta haline alıyor. Ee, Güney kutup noktası, kuzeyde yer alan kuzey kutup, güneyde yer alan güney kutup diyeceğiz. Buraya da yukarısına T, aşağısına da Z özelliğini söylemeliyiz diyorum. Bu sınavdan sonrasında eminim hepiniz güzel notlar almışsınızdır. Velev ki alamadınız, ikinci sınav için hala şansımız var. Konularımızı tekrarda lütfen gecikmeyelim. Tekrarlarımızı yapalım. Dönemin sonunda başarılı bir performansla dönemi kapatalım. Şimdiden hepinize iyi günler diliyorum.